Evet arkadaşlar, şimdi patlama sahnesi için Metin Bey platomuza geldi. Hazırlıklarını yapıyor. Evet Metin Bey, bu patlamalarda nasıl oluyor sistem? Biraz anlatır mısınız ya?
Merhabalar öncelikle. Patlamalar, havalı patlama dediğimiz air mortar sistemimiz var.
Hı hı.
Air mortar dediğimiz zaman adı üstünde havalı patlama.
Hı hı.
Yani iç mekanlarda falan yani bu sistemi kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Alevli patlamaları işte dış mekanlarda, dışarılarda kullanıyoruz.
Cool. Ne yapıyor bu? Bu hava mı veriyor şimdi? Nasıl oluyor bu?
Evet, şimdi bunda yaklaşık 8 bar kadar hava var içinde.
Hı hı.
Şu gördüğünüz çanağı üstüne monte ediyoruz.
Hı hı.
Buraya. İçine işte bentonit dediğimiz malzememiz var.
Hı hı.
O bentonitten koyuyoruz. Yani içine mantarlarımız var. İnsanlara, oyunculara, ekip arkadaşlarımıza zarar gelmemesi için çok hafif materyaller var.
Hı hı. Güzel.
Strapora benzeyen mantar dediğimiz. Bunlardan kullanıyoruz. Ve kumandamız var. Kumandamızla basıyoruz. Enerjiyi verdiğimiz zaman bu içindeki hava bir anda saniyelik boşalıyor.
Hı hı.
Karşı taraftan da işte kameradan da burada bir patlama bir efekti, toz bulutu oluyor burada.
Çekimi yapılıyor. Yani herhangi kimseye zarar vermeden yapılacak bir sistem değil mi?
Tabii ki kesinlikle en güvenli patlama şekli.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.